CatchUpper'a hoş geldiniz. Eğitimi dijitalleştiren yeni nesil bir platformla tanışmaya hazır mısınız? CatchUpper, K on ikiye yönelik tasarlanmış yapay zeka tabanlı bir dijital ödev platformu. Eğitim kurumlarına özgün öğretim, kişiselleştirilmiş öğrenim, hızlı ölçme değerlendirme ve detaylı raporlama imkanları sunar. Sorularınızı hızla oluşturun, öğrencilerinizi anında değerlendirin. CatchUpper'ın eşsiz yapay zeka modeli her öğrencinin öğrenme biçimine uygun bir deneyim sunar. Öğretimi özgünleştiren CatchUpper, eğitimcilerin daha fazla zaman kazanmasına ve özgün içerikler yaratmasına olanak tanır. Detaylı analiz ve raporlama özellikleriyle öğrencilerinizi daha yakından tanıyabilir, gelişimlerini takip edebilirsiniz. Eğitimi dijitalleştirin, hedeflerinizi hızla yakalayın. CatchUpper, modern eğitim için yanınızda. Daha fazlası için hemen keşfedin. Ödevlerinizi dijitalde yaratın, yönetin ve değerlendirin. CatchUpper, eğitimin geleceği burada başlıyor.